Evet arkadaşlar, şu anda Ölüdeniz'deyiz. Şu Ölüdeniz'in güzelliğini ben istedim ki hep beraber görelim. Beraber tadalım. Şu vaziyette. Buralar Aynur Hanım gördüğün gibi sığ. Sığ deniz istiyordun ya. Evet, biraz bulduk ama gece oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar, Ölüdeniz'in ölü suyu, yani ölü suyu derken sığ suyu. Ee, burada oldukça sığ olduğu için yüzme bilmeyenler kolayca yüzebiliyor burada. Evet. Hadi gidelim.
Gidelim canım. Neyse, öbür taraf bence daha güzeldi. Orada suya gerek yok.
Evet, orası biraz daha sirkülasyonlu olduğu için e, orası daha temiz tabii buraya nazaran.
Evet. Yani.
Evet. Hadi gidelim şimdi.
Hadi gidelim canım. Çekme şimdi. Ben ver, ver.
Burada duş yerleri de var. Duş alabiliyorsun. Soyunma kabinleri var. Ve yukarımızda da paraşütler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her taraf paraşüt dolu.
Uçuş denemesi yapıyorlar. İlk etapta. Yüzlerce.
Evet.
Hadi.
Gel hayatım.
Evet, Ölüdeniz'den herkese merhaba. Şu anda saat kaç acaba? Aa, saat daha dörde çeyrek var ya.
Gidene kadar dört olur mu?
Erken çıktık ama.
Ben de beş falan diyordum.
Yani daha yüzebilirdik aslında. Ama erken pes ettiniz. Yeterli dediniz, bu kadar.
Şimdi bir duş alma vakti var. Bir de yemek yapma vakti var.
Evet.
Senin aç kalmanı, aç aç ilaç yutmanı istemiyorum.
Evet.
Aa, siktir, balık falan var.
Kimisi yeni geliyor, kimisi bizim gibi gidiyor derken bu şekilde denize girenler, çıkanlar sürekli sirkülasyon oluyor. İşte e, girişi yüz lira. Artık bir de çıkışına para alsalar güzel olur değil mi? Çıkamazsınız, yüz lirada çıkış parası vereceksiniz derlerse ne yapacağız o zaman? Elimiz mahkum tabii ki vereceğiz.
Şu şile bezleri güzelmiş ama bak. Gördün mü? Şu beyazları.
Gördüm evet. Evet.
Değil mi? Güzel değil mi?
Hadi.
Şu renkli olanlar da. Fiyatlarını da sorsaydık iyiydi ama. Neyse.
Sorun değil.
Peki.
Yeterince alışveriş yaptık.
Evet.
Abla buradayım, tamam mı? Yok yok, şurada bekliyorum seni.
Neymiş o logon kart?
Hiçbir fikrim yok. Soralım mı şuradaki beyefendiler?
Ya sorma, boş ver. Neyini soracağım?
Bir tane magnet beğendim.
Biz böyle yürüyeceğiz. Onlar araçlarına gidiyor.
Şezlong için long kartı bayi para yüklemeniz gerekiyor diyor.
He. Olabilir.
O böyle dolanınca düşme tehlikesi yaşamıyor mu?
Vallahi ne bileyim.
Bayağı dolanıyor böyle yukarıda.
Evet.
Sanki ipleri birbirine dolanmış gibi dönüyor, dönüyor, dönüyor. Ay diyorum tamam bu düşecek.
E yani işte.
Şimdi o kadıncağız da dermiş ki e delmediyse çıkmış buradan mı?
Post cihazınız var değil mi?
Saat yedi buçuğa kadar.
Tamam, aynen, ben size yetişirim. Üç, biz üç kişiyiz. Çok güzel serinlik geliyor içeriden. Çok güzel serinlik, bir de kahve kokusu geliyor. Peki nasıl sorunca söylüyor.
You could have said that you remembered it.
Bak ne kadarmış. Karavan bin lira.
Günlük ücret ücret alınmaz.
Minibüs bin lira. Evet, içeriye giriş ücreti arkadaşlar. Otomobil beş yüz lira. Minibüs yedi yüz lira. Karavan e, bin lira. Otobüs üç bin lira. E, yarım otobüs e, iki bin lira. Vay, benimkisi o zaman iki bin liraya.
Evet.
Küçük otobüs diyor, baksana.
Evet.
Vay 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 vay. Yaya da yüz lira diyor. Evet arkadaşlar, belki bu size lazım olabilir. Bunu görmenizi tavsiye ederim.
Ama senin karavan grubuna girdiği için bin lira.
Hayatım fark etmiyor bak orada. O ufak boyu. Niye yanlış söylüyorsun?
Ama karavan bin lira diyor. Sen karavan ruhsatını gösterirsen karavan grubuna girmiyor mu?
Evet. Şurayı da şöyle bir göstereyim. Şu vaziyette.
Yeah, sorry. My just scratched my back and it's really itched my mouth. I don't know if something's bit sick. Like,
Babadağ'dan atlıyorlar. Doğru merkeze. Merkez sahile kadar bu vaziyette uçuyorlar. Hayatım, bilet satış yerleri buralar oluyor. O kart nerede?
Efendim?
Hani sen aldığın kart.
Kaç?
Buralarda da sormak gerekiyor. Tekneler ya, buradan kalkıyor.
Şimdi burada sana çok asılacak.
Şunun üzerine, şunun üzerine koy. Şurada bakıver.
Şunu mu sordun?
Evet. Evet. Tekne turumuzu da ayarladık. Değil mi?
Evet.
Hayırlısıyla yarın tekneye bineceğiz. Ee, gideceğiz kısmetse. Aman yavaş yavaş yavaş. Ayağım mı takıldı? Ver bana elini. Aman yavrum. Gel. Ne oldu? Acele etme. Gel. Bayağı kalabalık ama değil mi buralar?
Burada İskender yedi yüz elli liraymış.
Oo.
Evet. yedi yüz elli lira İskender. Şey, o yedi yüz elli liraya Ordu'da üç kişi yiyorduk değil mi? Evet arkadaşlar işte ee, buralar böyle.
Şimdi sahil kentler, kıyı kentler, topu topu üç ay bilemedin dört ay açıklar.
Yani dört beş ay açıklar. Ee, yetiyor.
Ondan sonra hep
Bir yıl için fazla fazla yetiyor yani.
onlar da diyor ki biz yedi ay cepten yiyoruz.
Yani illaki acısını çıkaracaklar tabii ki.
Evet.
Yeter.
Evet Aynur Hanım, şuraya bak ya, şapkalar mapkalar derken yani e, çok sıcak, aşırı sıcak.
Vallahi. Evet.
Belki otuz beş kırk derece rahat var yani. Evet, e, ne yapalım, bu yayınımızı da burada kapatalım. E, bu kadar Ölüdeniz'den sanıyorum yeterli diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, bizimle olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. E, hepinize Ölüdeniz'den çok selamlar, sevgiler. E, abone olmayı lütfen unutmayın. Bunu söylemek istemiyorum her seferinde ama söylemek zorunda kalıyorum. E, yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinize hoşça kalın, dostça kalın ama lütfen bizimle kalın.
Teşekkür ederiz.
E, tarihimiz on sekiz.
Eylül iki bin yirmi beş. Bizi yalnız bırakmayın, bizimle olun.
Evet, on Evet. Abone olmadan seyretmeyelim. Olursanız da çok seviniriz.